Değil benim resimlerim, foto gerçekçi değil. Kadın konusunda da estetikçi değilim, yani makyajcı değilim.
Evet. Kadını zaten sadece bir imge olarak kullanıyorsunuz.
Yani kadın, İnsan olarak kullanıyorum kadın.
İnsan olarak kullanıyorsunuz.
İnsanın sembolü bence kadın zaten. Yani çünkü doğa kadın, tabiat kadın, tabiat ana diyoruz. Çünkü doğurgan. Dolayısıyla insanın da anası kadın. Sadece onu bu yüzden kullanıyorum yani kadın ve estetik olduğu için kullanıyorum.
Evet.
Bir de bunu hani saklamaya, gizlemeye de gerek yok. Güzel çünkü kadın. Üzerinde oynamaya, pitoresk yani. Resmi yapılmaya daha değer.
Evet.
Hani kimi sanatçılar yani sanat tarihinde veya sanatta çalışılmış konular belli zaten. Ortak konular, klasiklere baktığınız zaman belli konular var. Bütün mesele bu konulara sizin getirmiş olduğunuz duruş, yaklaşım ne?
Bir söylem.
Bir şey, bir söylemde bulunabiliyor musunuz? Ha, tabii ki de görsel bir sanatla uğraştığımız için resimsel bir söylemde de bulunabiliyor muyum aynı zamanda? Yani artık yeni bir şey yapmak mümkün değil sıfırdan. Yani o buluşlar sadece var olanın üzerine bir şeyler söyleyebilmek, var olanın üzerinde başka bir bakış açısıyla da onu gösterebilmek çok daha önemli diye düşünüyorum kendi görüşüm olarak.
Evet.
Bu yüzden de hani kadın imgeleri benim resimlerimde, evet hani yaşlı kadın çalışmak istemiyorum. Çünkü o zaman yaş çok ön plana çıkmaya başlıyor.
Tabii.
Onun kırışıklarının hikayesi başka bir anlam yüklenmeye başlıyor. Dolayısıyla orta bir yaşta, yani yaşını ile ilgili zamana ait kendi yüzündeki etkilerle ilgili bir etki vermeyen yüzleri de tercih ediyorum.
Evet.